Sevgili arkadaşlar merhaba. Hepinizi öncelikle başarınızdan dolayı kutluyorum. Bugün size dil bilimi bölümü hakkında ve dil bilimi hakkında kısa bilgiler vermek istiyoruz. Bunun gelecekteki kariyer planlarınızda yer almasını, bize öncelik tanımasını arzu ediyoruz. Dil, insanın varoluşundan başlayarak toplumların varoluşuna kadar, toplumsal kimliğin taşınmasına kadar çok önemli bir rol oynadığı gibi bugün sinir dil bilimi alanında, yapay zeka alanındaki gelişmelerle de sosyal bilimlerde, hatta bilişim teknolojilerinde çok önemli bir e, rol oynamaya başlamıştır. Sizi bu alanlarda çalışmaya, bu alanlarda öğrenmeye, lisans, lisansüstü programlarımızda yer almaya davet ediyoruz. Şimdi arkadaşlarım size bölümümüzün imkanlarını, derslerini ve dil biliminin çeşitli alanlarını tanıtacaklar. Buyurunuz efendim.
Sizleri dil biliminin penceresinden bu dünyaya bakmaya, dili, dilleri beraber anlamaya çağırıyoruz. Tarihi dillerden günümüz dillerine, Türkçeden Almanca'ya, Japoncadan İngilizceye, Asya dillerinden Afrika dillerine örneklerle, son yapılan çalışmalarla sizinle birlikte yeni keşifler yapmak istiyoruz. Gelin sinir dil bilimin deneylerini beraber yapalım. Sokağa inip toplumun dilini, dil kullanımına beraber kulak kabartalım. Göstergelerin büyülü dünyasına bir yolculuğa çıkalım. Sesleri, biçim birimleri beraber sesletelim, beraber okuyalım.
Dil bilim bölümünün amacı dilin e, bilimsel ve e, disiplinler arası e, yaklaşımlarla, yöntemlerle incelenmesi, araştırılmasıdır. Eğitim süremiz standart dört yıl. Eğitim dili Türkçe. Bunun yanı sıra e, güncel kaynakların takibi için öğrencilerimizden e, oldukça e, mümkün olduğu kadar iyi bir İngilizce seviyesi bekliyoruz.
Bölümümüzde de arkadaşlar sinir dil bilim ve psikodil bilim alanında dersler bulunmaktadır. Bu dersler temelde dilin beyinde nasıl işlemlendiğini tartışmaktayız. Arkadaşlar bölümümüzde aynı zamanda bu konuda yapılmış, yapılmakta olan pek çok TÜBİTAK projesi bulunmaktadır. Dolayısıyla öğrencilerimiz e, laboratuvar ortamına girerek çeşitli yöntemleri gözlemleme şansına da e, sahiptir. Söz gelimi olaya ilişkin beyin potansiyelleri, işlevsel manyetik rezonans görüntüleme gibi yöntemlerin ne olduğu, nasıl kullanıldığını, e, gerek dönem içerisinde dersler kapsamında, gerekse de e, yaz aylarında e, stajlar yoluyla e, gözlemleme şansına da sahiptir.
Öğrencilerimizin disiplinler arası çalışmaya ve dil bilimi alanında üretilen yeni bilgileri takip edebilecek düzeyde bilgi birikimine sahip olacaklarını düşünüyoruz.
Merhaba. yirmi sekiz Kasım'da İstanbul Üniversitesi Dil Bilim Kulübü olarak Nedir Ne Değildir etkinliğimiz fonoloji alanında olacak. Olacak da nerede değil mi? Yerini hemen tarif ediyorum. Öncelikle İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi'nde. Bak hemen şurada. Tramvayın olduğu taraftan girersen daha kolay bulabilirsin. İçeri girdin, hemen sağa dönüyorsun, merdivenleri çıkıyorsun. Sonra biraz düz içeriye girdik. Sola döndüm, dümdüz devam ediyorum. Amfi elinin sağında kalması lazım. Konuşmacımız Yasin Taşdemir. Katılmak için İstanbul Üniversitesi'nden olmana gerek bile yok. Çarşambaya kadar bize haber ver, sen de gel. Bekliyoruz.
Dil bilim bölümünde e, fonoloji, fonetik, e, morfoloji, sentaks, semantik gibi temel e, teorik alan derslerinin yanı sıra psikodilbilim, toplum dilbilim, nörodilbilim, e, ekodilbilim, e, dil edinimi e, ve özellikle Türkçenin öğretimi alanlarında e, uygulamalı ve e, disiplinler arası alan dersleri verilmektedir.
Bölümümüzde staj imkanları ile ilgili olarak e, zorunlu stajımız yok fakat yaz döneminde öğrencilerimiz isterlerse isteğe bağlı staj yapabilirler. Bu konuda fakültemiz onları destekliyor.
Dil bilim bölümünü tercih etmeyi düşünen arkadaşlar için son olarak şunları ifade etmek istiyorum. Dil bilim bölümü pozitif bilimler ve sosyal bilimlerin kesişim noktasında yer aldığından her iki alanın verimlerinden de hem yararlanma hem de bu alanlara açılabilme imkanı bulabileceksiniz. Bu dil bilim alanının ayrıcalıklarından biridir. Dil bilim sözlü veya yazılı bütün metinlerin yorumlanmasında size çok geniş bir bakış açısı sunacak. Böylece insanın ürettiği bütün eserlere daha zengin bir bakış açısıyla bakabileceksiniz.
Herkese tercih döneminde başarılar dilerim.